Çetin ne olur bir şey bulmuş ol ya. Hadi. Allah ya Rabbi. Ay bunların ne işi var burada ya? Gelin anasını satayım. Hepiniz gelin. Bütün mahalle toplanın sağlık ocağının önüne.
Ya ben seni çok süper anladım ama sen beni hiç süper anlamadın ya.
Beyefendi size yardımcı olmaya çalışıyorum.
Tamam tamam sinirlenme ya. Niye sinirleniyorsun? Hayır diyorum ki madem gelen her bebeği tartıyorsunuz niye adresini almıyorsunuz?
Beyefendi bebeğin kaydının olması gerekiyor.
Kaydıra bak o zaman.
İyi de soyadı yok ki.
Elmas kız. Çetin Bey değil mi o?
Çetin Bey kim be?
Bizimkilerin patronu ya.
Ben nereden bileyim, adamı tanımıyorum ki.
Vallahi o.
Sen nereden biliyorsun bizimkilerin patronunu?
Ben bunu sosyetik şeysinde gördüydüm. Böyle boy boy resimleri falan çıkıyor. Sen görmedin mi?
İsim soyisim olmadan hiçbir şey yapamam.
Tamam şöyle yapalım. O zaman mesela bir yaşındaki bebeklerin kaydına bakalım.
Bir yaşında kaç tane bebek geliyor haberiniz var mı?
Ya lütfen ya hayat memat meselesi lütfen. Vallahi çok teşekkür ederim. Hep aşı maşı olmaya hep buraya geleceğim ya. Çok güzel mekan burası. Çok sevdim. Vallahi her fırsatta geleceğim.
Alt tarafı bir tane kağıt alıp çıkacaksın Çetin. Ay, üf.
Çetin Bey.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben Ayten. Oğlumla kızım sizin yanınızda çalıştıydı da.
Ha.
Nasılsınız inşallah?
İyi.
Ali ile Çiğdem bildin mi?
Ha tabii.
Biz de iyiyiz hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Elmas'ın yeğeni acık üşütmüş de.
Heh.
İshal olmuş, <laughs> ayıp söylemesi.
Öyle mi?
Ulan ne konuşuyorsun sen onlarla? Ay kafayı sıracağım.
Ben gideyim ya, benim acelem var biraz da.
Siz hayırdır, hastanız mı var?
Ben yok beni aslan ısırdı. Bir tane köpek var Aslan diye. İsmi Aslan. O ısırdı, ben aşı olmaya geldim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler.
Yürü Elmas.
Ne oldu canım? Gıybet grubun iyi miydi?
Ben sana dedim, çıkma bir yere dedim. Bak burası düşman toprakları.
40 saattir sohbet ediyorsun Çetin ya.
Ne yapayım?
Neyse ne buldun?
Bir yaşında ismi Melek olan çocukların adresleri.
Bulduk mu yani?
O kadar kolay olmayacak. 8 tane bebek var. Geçen sene sizin mahalle biraz çalışmış.
Espri mi yapıyorsun?
Yani ama. Bu kim ya? Alo.
Çetin Bey, anneannenizi geri getirmeniz gerekiyor.
Neden, ne yaptı?
Birileri şikayet edip durumu bildirmiş.
Kim?
Bilmiyoruz Çetin Bey ama başımız büyük derde girebilir. Şu an Semra Hanım'ı geri getirmek için yola çıkıyorlar.
Tamam ben gelmeden bir şey yapmayın, tamam mı?
Ne yapmış gene?
Bilmiyorum, kliniğe gitmemiz lazım.
E bebekler?
Bulacağız hayatım, hepsini bulacağız.
Ay bıktım anneannenden ya.